Arkadaşlar bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Lavlardan böyle böyle tavanda var, aşağıda var. Biz lavlardan kurtaracağız. Kurtulmaya çalışacağız. Karakterimi birazcık değiştirdim bakın. Böyle şey aldım. İki tane canavar oldu. Bakın. Yüzü buradaki, buradaki. Değiştirdim. Bir de maskeyi çıkardım. Bir de yeni bir şey yaptım. Böyle kanatlarıyla duruyor. Yeni kıyafetler aldım. Kurtulmanın bir yolunu biliyorum ben. Bak. Birazcık size değmemeniz gerekiyor bunu. Patlayacak. Paraşüt inelim. Paraşüt renk bana. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir lavu düşüyoruz. Düşelim. Böyle yüksel. Oradaki de yükseliyor. Bakın arkadaşlar, yüksekte dursun o. Burada bir şey var, böyle böyle kalkıyor. Arkadaşlar böyle bir şey var ama çok güzel. Bence çok güzel olması ben teşekkür ederim. Arkadaşlar burada çok güzel bir şey var bence. Bakın, bakın eve çıkıyoruz. Bazı kişiler burada bence ölmüştür. Gelenler nerede? Nerede o onlar? 100. bakın. Çok büyük. Bakın çok büyük. Tam sırrı var. Burada şeyler var. Alsak mı? Hangi market var mı oyunda ya? Sen kaçsın alalım. Seni alabiliyoruz mu? 500. Özel paraşüt alamıyoruz. Seni alamıyoruz. Sen alamıyoruz. Bir tane alabiliyoruz. Bakın.
Buradan merhaba, benim ismim Volkan Adam. <laughs> Ne yapıyor ya? Çılgın yükseliyor. Bakın. Size yiyeceğim la. Benim adım Canavar Özgür. Neden ismin Canavar Özgür ki? Çok saçma bir adam bence. Bir tane adam geldi. Ha, kız geldi. Benim adım Canavar Özgür. Bu zıpladık. Bakın iki tane bacağımızı taktığımızda bu daha çok oluyor. Bakın. İki tane takabiliyoruz. Eskiden ben bunu da bir şey diyeceğim. Bunu bitirdiğinizde çok saçma oluyor. Bakın. Diğer geliyor hep çıkıyor. Hep başla. Aa, iki tane adam geldi. Volkano geliyor. Görüyor musunuz? Volkano geliyormuş. Size aferin. Volkano'ya yakalandı. Bir şey diyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Geliyor. Hala yükseliyor. Bir şey diyeceğim. Sırrı bence daha çok yavaş.
Yağmur. Adama ben dokunacağım. Dokunacağım ve buna adam dokunmaya işte. Ben dokunacağım. Hayatımda ben bir adama dokunacağım. <laughs> Kıza sapladı. <laughs> Ben hiç bırakmadım. <laughs> Ben ona dokundum. Erkek erkek. Arkadaşlığı böyle olur böyle göre. <laughs> Bir şey düştüm ama az önce. Adam bana bağlı. Geliyor böyle. Dokunmuyormuş. Ben de tepelere kadar çıkacağım. Şu an ben birinci. Var. Adam şu an benim üstümde çılgın çılgın. History. Volkano. Lav geliyor. Volkan diyorum ben. Aşağıda volkan var valla. Böyle aşağıya bakarsanız oyunun ilk başladığı yere yer bir şey var diyor. Mor bir şey. Onu diyorum biliyor musun? Adam çok kişi geldi. Erkek mi? Erkek ve bu adamlar geldi mi? Bunlar Roblox parası var. Var bunun. Bu adamın yok. Eskiden almış ama gitmiş bitmiş.
<laughs> Mutlarla yürüyorum. Nerede doğdu? Bakın. Doğru diyorum benim. 40, 41, 42. Bir de bakalım oldu. Siz görersiniz. Bakın görmüşsünüz. Yapmayın bunu. Bakın gördünüz. Oo, çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Hemen bu. 51, 52, 53, 54. Video bitti.